Herkese iyi akşamlar. Ee, çok zor bir durumda sizlere sesleniyorum. Şu an kulisteyim ve e, hazırlık içerisindeyim. Belki duyuyorsunuzdur, e, dışarıda e, protesto ediliyorum. E, çok üzgünüm ve can güvenliğim yok. Sizden rica ediyorum, lütfen bana sahip çıkın. Ben bir Türk vatandaşıyım, bir sanatçıyım ve bugüne kadar sadece sesimle var oldum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Emine Erdoğan hanımefendi, lütfen bana destek olun. Lütfen artık bu zulüm bitsin rica ediyorum. Ve Türkiye'ye sesleniyorum burada. Beni bütün sevenlere ve bütün tanıyanlara. Bugüne kadar ben sadece sesimle var oldum ve bugünden sonra öyle olacak. Lütfen size rica ediyorum, beni yalnız bırakmayın. Bu davada beni yalnız bırakmayın.